Merhaba arkadaşlar, Araç Muayene Asım Kaya kanalıma abone olmayı unutmayalım. Bugün böyle bir aracımız geldi. Göstermek istiyorum sizlere ağır kusurunu. Görüyorsunuz, ağır kusur. Ön servis freni aynı aks üzerindeki tekerler için fren değeri diyor. Farkı %30'dan daha fazla. Bunun nedeni ne? Bak şimdi %30'dan fazla çıktığını da burada görebilirsiniz. Burada değerlerden görebilirsiniz. Aracımız neymiş? Fiat Alboa Sole. Bunun sıkıntısı ABS ile alakalı bir sıkıntı vardı. ABS'si sağ tarafa veya sol tarafa bir tarafa hidrolik göndermiyordu. Göndermediği için tabi burada anlıyorlar o fren testine girdiği zaman muayene kalıyor. Kalmış amca işte gitmiş yaptırmış bunu. Bilginiz olsun. ABS ile alakalı bir sıkıntı olduğu zaman bu şekil hata veriyor. Ağır kusur veriyor. Muayenen kalıyorsunuz. Bunu düzeltmek için tabi yaptıracaksın. Ondan sonra muayeneye geleceksiniz. Araç muayene Haraççı istasyonu burası. Bilginiz olsun. Frenle alakalı bir şey olduğu zaman böyle ağır kusur olarak yazıyor. Bunu dikkate alın. Gerekirse fren testi yaptırın gelmeden.